Selamünaleyküm arkadaşlar. Reislerimden herkese merhabalar. Bugün lahana yetiştiriciliğini ele alacağız. Lahanalarımız sarmalık tip, oval, kurabiye gibi olurlar. Çok güzel. Şu anda kesime gelecek, ortalama olarak 2 kiloya geçik. Öyle göster. Kar gibi bembeyaz. Bunları biz çeşitli olsun diye dikmiştik. Yani burada da var. Çok iyi bakamadık yani bunlara. Suyumuz kısıtlıydı. Yani uzaktan bastığımız için suyu, bir de yanlış dikim yaptık biz bunları. Yani her zaman söylüyorum. Meyil var burada, %3, %5 civarında meyil var. Meyile göre aşağı doğru dikmiştik biz bunları. Yan diksek daha güzel olacaktı. Onun için bu şekilde alelade bir şey oldu. Sonra burada da var. Genelde işimiz brokoli olduğu için lahanalara da aralara attık. Çeşit olsun diye pazarda satış yaparken bunları da götürüp satışını gerçekleştireceğiz. Çeşit güzel, hoşuma gitti. Denemek amaçlı 2500 adet tohum almıştım. Onları diktim. Bir de karnabaharlarımız var. 5000 kök civarında. Burada var. Bir de şu aşağıda bölümde var. Bunlar da karnabaharlarımız. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunları bir şeyler yiyor ama büyük ihtimal tavşan. Büyük ihtimal tavşan. Geçen gün, dün hatta şuradan kalkıp kaçmıştı. Karnabaharlarımız var. Marullarımız vardı. Bunlar artık sonuna geldik. Temizledik temizledik de aralarda alınacak, aralama yapılacak şeylerimiz var. Marullarımız var bu şekilde mevcut. Karnabaharlarımız da bu hafta pazarda değerini bulacak. İnşallah. Onları da Bu şekilde açtığı zaman arkadaşlar yaprakla örterseniz sararma yapmaz. Bak mesela arada kar gibi görünüyor. Bunu ne yapacağız? Alıp şöyle kapatacağız. Gene burada var. Bunları bir hafta içerisinde tüketmemiz lazım. Tavşan büyük ihtimal bunları kemiriyor. Sapa yerde olduğu için bizim bu ürünlerimiz ısırmalar, yemeler oluyor. Neyse yesin, onların da hakkı var. Kurdun, kuşun da hakkı var arkadaşlar. Mahsulde ekerken de öyle demiştik zaten. Kurt yesin, kuş yesin demiştik yani. Şöyle çok güzel karnabaharlarımız mevcut. Bunları pazarda ortalama olarak 70-80 liradan satışını gerçekleştiriyoruz. Bunları da araya atmıştım ki çeşit olsun diye. Yani çeşit olsun dediğim çok güzel. Cumartesiye kadar sıkıntı yapmadan kalsın. Çeşit olsun dediğim lahana güvesi bunlara sarıyor. Renkli olduğu için. Maşallah. Maşallah. Açılma yapmışlar yavaş yavaş. Gayet gelmişler. Gördüklerimi bu şekilde kapatıyorum. Mesela burada da var. Kar beyaz açılmış, açılma yapmışlar. Bunları hemen bir hafta içerisinde, bu hafta hemen temizlememiz lazım. Bunları hemen tüketmemiz lazım. Yoksa ne yapıyor arkadaşlar? Sararmalar oluyor. Şu anda kar beyaz çok güzel. Netleyebilirsem. Kar beyaz şu anda çok güzel. Hay maşallah, hay maşallah. Görüyor musunuz? İşte sararma dediğim şu mevzu. Bak burası bembeyaz, burası sararma yapmış. Bunları birazdan hatta şöyle basayım. Kendimiz yemek için eve alayım ben onu. Eve götüreyim. Orada da var mesela. Bunları bizim bu hafta tüketmemiz lazım.
Pazarda şu an değeri yüksek. Pazar değeri yüksek. 2 kilo civarına, 2 kiloyu geçmişler yani. Onun için bu da pazarda satılacak kıvama gelmiş. Geneli brokoli arkadaşlar buranın. Karnabaharda çok sık dikim iyi değildir. Ortalama olarak 50 santime diktiğiniz zaman gayet güzel oluyor. Çok seyrek olduğu zaman da iyi olmuyor. Çok sık olduğu zaman da iyi olmuyor. Ama gayet 50 santim ideal. Dün ve bugün lodos başladı. Lodos var hafiften. Lodos olduğu için hemen açılma yapmışlar. Lodosu hiç sevmez. Açılır. Ama lodos olmadan da bu bitki büyümüyor arkadaşlar. Lodos olmadan da bu bitki gelişmiyor. Gelişimlerini tamamlamıyor. Lodosu çok seven bir bitki. Bak, hemen açılmışlar yani bu açılanların üstünü elimizden geldiği kadar örtüyoruz. Mesela bazıları böyle çok güzel kapatmış. Kapatılan bitkiler daha güzel gelişeceklerini düşünüyorum. Fosfor eksikliği görünüyor bir taraftan da. Yapraklardaki morluk domateste de görülür. Fosfor eksikliğidir. Yani taban gübresi olarak kullanmadım. Hiçbir şey kullanmadım dedim buraya. Patates yeri olduğu için patatesi kaldırdık. Patatesten sonra zaten patates alacağını almıştır. Ama fosfor takviyesidir. Ne bileyim başka bir ürünün takviyesidir. Yapmadık. Onun için bu ürün fosfor eksikliği görünmeye başlamış. Tabii biz bunu artık bu saatten sonra gübre girişini yapmayacağız. Sadece sulama yapacağız. Yerlerde bayağı kurumuş. Yarın sulama yapacağız buraya. Brokolilerimiz var. Cumartesi pazarına yetişsin diye. Cumartesi günü pazarımız var. Ortalama olarak 1 ton civarında falan brokoli tüketiyoruz. Ortalama olarak 1000 kafa, 500 kafa kadar da karnabahar tüketiyoruz. Bunları pazarda, pazar değeri yüksek şu anda. Pazar değeri yüksekken satışını yapıp bir an önce cebimize paramızı koyacağız. Hem tarlamızı sürüp temizleyeceğiz. Arkasından da Bu tarlamızı tekrar ikinci bir ürüne doğru yetiştireceğiz. Bu iş kolay bir iş değil arkadaşlar. Fide başı şu anda 3,75, 3 lira 75 kuruş fidenin tanesi. Brokoli olsun, karnabahar olsun. Fidenin tanesi 3,75. 100 bin fide dikerseniz 375 bin lira sadece fide masrafınız olur. Ortalama olarak gübre, mazot, dikim masrafı da 75 bin lirayı bulur. 450 bin lira civarında bu tarlanın ilk etaptaki maliyeti olur. 100 bin fide de 15 dekar yere, 15 dekar, 20 dekar yere yeter. 20 dekar yere yeter yani. Dönüme 5000 olarak hesap etseniz 10 dönümde 50 bin, 20 dönümde 100 bin fide yapar. 100 bin fide de yani gayet başarılı bir şekilde çalışır. Ama ilk etaptaki sürüm maliyeti, mazot giderleri, dikimi vesairesi 450 bin lira. Cebinize para koyun. Ondan sonra bu işe adım atın derim. Çünkü ben bayağı zorluklar çektim. İlk etapta bilmiyorduk tabii ki. Bilmeyince insan bir şeyleri öğreniyor yavaş yavaş. Bu da tecrübe oluyor. Büyük bir tecrübe oluyor. Banka hesabını kullanıyorsun. Banka hesabından faiz yiyorsun. Falan filan. Neyse, 450 bin liraya mal olduktan sonra bunun 3 güne bir sulanması var. Gübrelemesi var. Üstten gübreleme olarak ortalama olarak 20 dekar yere 50 bin lira civarında gübresi gider. Ve suyunuz yakın mı uzak mı bilmiyorum. Nasıl olacağını siz karar verin. Ortalama olarak 20-25 bin lira sulama masrafınız gider. 525 bin lira. İşçi kesimi vesairesi, işe başladıktan sonra kestirmesi vesairesi 25 bin lira da oraya gitse 550 bin liraya mal olur. 20 dekar bir tarla. 20 dekar bir tarladan 550 bin lira masraf edip kaç para kazanırsınız? Bu sene para etti. Toptan kilogramını biz 45-50 liradan veriyoruz burada. 45-50 liradan veriyoruz. O da dönümde ortalama olarak 1 ton aldığımızı farz edersek 15 dönümden 15 ton mal yapmıyor arkadaşlar. Hep dönümde 1 ton, 1,5 ton deniliyor ama dönümde 1 ton, 1,5 ton mal yapmıyor.
Ortalama olarak 1 kilogram olarak kesemiyorsunuz kafaları. 800 gram, 600 gram olarak kesiliyor. Çok büyüdüğü zaman müşteri sıkıntı yapıyor. Pazardaki müşteri sıkıntı yapıyor. Alıcı toptancı sıkıntı yapıyor. Küçük kafa istiyorlar. Küçük kafa olduğu zaman da sizin giderlerinizi karşılamıyor. Yani 500 bin lira masraf edip işe koyuluyorsunuz. Arkasından piyasa durgun olduğu zaman düşük oluyor. Yani geliriniz düşük oluyor. 1 ton mal götürüyorsunuz. Mesela şu anda 50 bin liraya satıyoruz. 2 ton mal 100 bin lira yapıyor. 5 ton mal 500 bin lira para yapıyor. Ama bu malın geçen yılki fiyatı ortalama olarak 18-20 lira civarındaydı. 18-20 liraya alan satan yoktu yani bunu. 18-20 liraya alan satan yoktu. Bu sene para etti. Seneye herkes yüklenir diye düşünüyorum. Biz seneye ekmeyeceğiz. Çünkü bir iş para kazandığı zaman herkes ona yükleniyor. Seneye sıkıntılar yaşanabilir. Seneye ekecek olan arkadaşlara buradan benim kendi görüşüm, kendi tavsiyem odur. Tabii her sene aynı ürün, aynı tarlaya ekiliş yapılmıyor. Münaveme yapmak lazım. Bunu kaldırdıktan sonra bizim burada nasip olursa ıspanak, marul olacak. Burası da aralardan seçilen marullarımız. Erkeklenmiş marullarımız var. Böyle hastalık yapmış bazıları. Bunlarda sıkıntılar var. Sıkıntılar olmayanları kesmişiz, temizlemişiz aradan. Güzel getiri sağladı bize bu sene. Toptan olarak da 20-25 lira civarında marullarımızı satışını gerçekleştiriyoruz. Yani araları sürerken de bizim yaptığımız hatalardan biri de şu hatlar, her zaman söylerim, meyil olduğu için dik çektik biz bunları. Dik çekmek yerine yan çekmiş olsaydık daha güzel olacaktı. Ürün daha güzel gelişecekti. Üstten fazla gübre girişi yapamadık. Nasip olursa artık seneye daha adam akıllı bakıp adam akıllı şey yapacağız. Bakımını adam akıllı gerçekleştireceğiz. Bir de biz bunları alelade diktik. Mısır arası sürülen çapa makinesiyle hatlamasını yaptık. Onun üzerine diktik. Yani şu tarla düz olarak dikim yapılmış olsaydı daha güzel sulama alınırdı. Bu bitki burada ya, su burada kalıyor. Buralarda sulanıyor tabii ki ama şuradaki çukurdaki su kadar olmuyor. Mesela burası yamyaş ama burası kuru. Altı nemli ama üstü kuru yani. Yağmurlama tabancalarımız var. Yağmurlama sistemiyle sulama yapıyoruz.
Yağmurlama sistemiyle sulama yapıyoruz. Yağmurlama bir taraftan iyi, bir taraftan kötü. Gübreleme yaparken üstten gübreleme veriyoruz. Yani yağmurlamanın üzerinden yağmurlamanın içerisine atıp oradan gübre tankıyla oradan atımını yapıyoruz. Bunu da biz sevmedik. Yani yağmurlama sistemiyle. Damlamada da dip çürüklüğü oluyor diyorlar. Seneye nasip olursa gene yağmurlama yapacağız ama şu sistemde değil. Spring sisteminde yapacağız. Daha küçük springlerle yapacağız. Mesela dikecek arkadaşları da burada bir cins marul gönderdi. Şu kapireyi aldığım tohum firması. Onların bir çeşidi vardı. Onu istedim ben. O yok abi dediler. Bu var dediler. İnanır mısınız? Diktiğime dikeceğime pişman oldum bu marulu. Keşke bu marul yerine kıvırcık dikseydim, kapira dikseydim. Marul çok iyi değil. Sevmedim marulunu. Renkler çok aşırı derece koyu. Pazarda yeri yok. Açık renkli bir marul istiyorduk. Ve bu marullar çok çabuk acılaştı. Yani şöyle biraz önce kestim. Çok çabuk acılaştı bu marul. Sevmedim ben. Güzel bir çeşit değil. Seneye farklı bir marul çeşidi dikeceğim. Seneye de onun görsellerini atarım. Şimdi çapa makinesi alacağız. Frezeli çapa makinesi. Çapa makinesi 45 santim arayla. Traktörümüzün lastiğine tam denk geliyor. İki sefer falan marula çapa yapacağız. İki sefer gübre atacağız. Çünkü gübresiz olmuyor. Yani takviye yapmak zorundasınız. Azot giriş yapmak zorundasınız. Azot olmayınca toprakta, havada var azot ama bitki ne kadar alıyor, ne kadar alamıyor, orası da şüpheli. Yarın öbür gün güzel. Yarın öbür gün gübre alıp atacaktım ama buraya değil. Şu arka tarafta bir marul yerim daha var. Onu da göstereyim. Onları atacağım. Bir de şurada selem kalmış. Onu da alayım. Arada böyle unutuyorum. Soğanlarım var. Bunları da atım yapacağım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bugün 13 Kasım 2024 Pazartesi günü. Buradaki marullara üre girişi yapacağım. Yani çapalansa iyiydi. Yetişemedik. Çapalayamadık. Üre atacağım. Bir torba, iki torba geliştiği kadar. Geliştiğini alacağız. Gelişmediği kalacak artık. Yani yapacak bir şey yok. Yani 13 Kasım baya baya havalar artık soğuyor. Havalar soğuduğu için biz de bu ürünlere herhangi bir uygulama, ne bileyim çapadır yapamayacağız. Sadece bir gübreleme yaparız. Şu marulları 1 kilogram civarına çıkarsak yeter. 1 kilogram civarına çıkarırsak veya 800 gram civarına çıkarırsak ideal yani. Mesela bazı işçi çok güzel dikiyor. Bazı işçiler böyle çok sık dikim yapabiliyorlar yani. Makine sistemiyle olmadığı için, elle dikim olduğu için elle bu kadar oluyor yani. Hat araları 70 santim. Sıra üstüne 25 santim, 30 santime dikin diyorum. Ya çok açıyorlar aralarını ya çok gevşek bırakıyorlar. Bu şekilde sıkıntılar yaşanıyor. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Üreten Türkiye'den, Kütahya Gediz, Yenikent Beldesi, Gölcük Mahallesi'nden herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Allah'a emanet olun arkadaşlar.